Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Ve mâ tevfîkî ve i'tisâmî illâ billah. Sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve âlihi ve ashabihi ecma'in. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve nuran ve ihlasan ve elhikna bis salihin. Bizleri yaratan, yaşatan ve yöneten, egemenliğin kayıtsız şartsız kendisine ait olduğu, kendisinden başka ilah olmayan yerlerin göklerin ilahına, Rabbına, Halıkına, Allah Azze ve Celle'ye sonsuz hamdü senalar, nihayetsiz şükürler olsun. Resul-i Mucteba, Habibi Huda, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e, ehline, ashabına ve etbaına salat ve selam olsun. Cenab-ı Hak cümlemizi tevfikat-ı sübhaniyesine mazhar eylesin. Sevdiği ve razı olduğu kullarından eylesin. Ahir akıbetimizi hayır eylesin. Salat-ı müstakim üzere sabit kadem eylesin diyelim. Ve bugün yeni bir sureye Bismillah diyelim. Cenab-ı Hak hakkıyla istifadeye bizleri muvaffak eylesin. Kalplerimizi, hayatımızı, yaşantımızı, hanelerimizi, sokağımızı, caddemizi, bütün dünyamızı Rabbim Kur'an'ın nuru ile tenvir eylesin. Kur'an'ı hayatımızın tamamına hakim eylesin. Bizleri Kur'an'ın tahtında mahkum bir hayat yaşamaya muvaffak ve muktedir eylesin diyelim. Neml suresine başlayalım inşallah. Böylelikle Cenab-ı Hak Kur'an'ın tamamının burada konuşulmasını, anlatılmasını, anlaşılmasını ve yaşanmasını da bizlere lütfeylesin, nasip eylesin diyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adı ile. Tasin. Bunlar daha önceki sure başlarında da geçtiği üzere huruf-u mukatta, Kur'an'ın şifreleri, Allah Azze ve Celle ile Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem arasındaki gizli parola, manasını, izahını, tefsirini Allah'a havale ettiğimiz Allahu a'lem bi muradihi, Mevla'nın bu harflerden muradı nedir? Ancak Allah bilir diye üzerinde konuşmaktan imtina ettiğimiz Ama şu kadarını ifade edebileceğimiz, yani daha öncesinde bir beşerin, hiçbir insanın söze böyle başlamadığını bütün muhatapların bildiği üzere Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın zaman zaman sure başlarında böyle Taha, Yasin, Hamim gibi öyle kesik harflerle söze başlaması, muhataplara dikkat edin. Bu öyle sizin bildiğiniz bir söz, bir kelam değil. Bu Allah'ın sözüdür, kelamıdır, buyruğudur. E o zaman Allah kelamı nasıl dinlenmesi gerekiyorsa öyle dinleyin. Sözün sahibi, kelamın sahibi Allah Azze ve Celle'dir. Cenab-ı Hak hakkıyla kulak vermeyi, dinlemeyi ve dinledikten sonra da semi'na ve ata'na diyebilmeyi, gereği üzere de yaşamayı Rabbim lütfeylesin, nasip eylesin. Tilke ayatul Kur'an ve kitabin mubin. Tilke işte bu, yani bu surede bundan sonra okunacak olan ayetler ya da şu ana kadar okunan ayetler, Ayatul Kur'an, Kur'an'ın ayetleridir ve kitab-ı mubin, mubin olan kitabın ayetleridir. Hem mubin olan kitaba hem de Kur'an'a dikkat çekiyor Cenab-ı Hak. Bu ikisi aynı şey mi? Kur'an hakkında Cenab-ı Hak bazı ayetlerde kitab-ı mubin olarak bahsetmiş. Kitab-ı Mubin'in levh-i mahfuz olduğuna dair görüş beyan edenler de olmakla beraber, yani bu mubin olan bir kitabın, Kur'an'ın ayetleridir. Kur'an kelime manası itibariyle okunan demektir. Yani Kur'an anlamı düşünülerek, tefekkür edilerek okunan bir kitap olması hasebiyle işte bu o okunan kitabın ayetlerinden ve mubin olan, apaçık olan, okunması da kolay, anlaşılması da kolay, yaşanması da kolay olan bir kitap. Bir diğer manası açıklayıcı bir kitap. Sizin dünyanıza ve ahiretinize dair birçok meseleyi, hatta her şeyi açıklayan bir kitap. Ne arıyorsunuz? Aradığınız her şey Kur'an'da var. Dünyanız içinde, ukbanız içinde, muhtaç olduğunuz her şey içinde bulunduran, sizi dünya ve ahirette saadete taşıyacak olan kitabın ayetleridir.
Yani o zaman bu ayetlere, bu sözlere nasıl kulak verilmesi gerekiyorsa bunlar sizin dünyanıza da yeter, ahiretinize de yeter. Bunlar sizin dünyanızın bütün kapılarını açacak olan, ahiret için de sizi ebedi felaha götürecek olan kitabın ayetleridir. Nitekim devamında biraz daha açıklayarak Rabbimiz huden ve buşra lil mu'minin. Bu Kur'an ya da Kur'an'ın ayetleri hüden, hidayettir. Kur'an'ın kendisi hidayettir. Yani doğru yolun kendisidir. Yol Kur'an'dır. Aynı zamanda Kur'an hidayete götüren, hidayete erdiren, hidayet rehberi bir kitaptır. Yani insanların aradığı doğru yolu, insanların aradığı hem dünya hem ukba kurtuluşunu bu kitapla elde edebilirsiniz. Size yolun doğrusunu gösterecek olan kitap budur diyor Cenab-ı Hak. Sizi hidayete götürecek olan, hakka götürecek olan, dünyanıza efendim aradığınız bütün meselelere çözümler, efendim çareler, cevaplar bulacak olduğunuz işte rehber budur diyor Cenab-ı Hak. Aynı zamanda ve buşra, müjdeleyici bir kitap. Kur'an kendisine iman eden, ilkelerini kabul eden, Kur'an'ı anayasa olarak bilen, Kur'an'ın gölgesinde bir hayat yaşayan, Kur'an'ı hayat programı olarak kabul eden ve bu programa bağlı kalanlara müjde veren bir kitap. Kur'an kendisine uyulduğu takdirde, kendilerine uyana dünyada da mesut bir hayat, kendine uyan, inanan, efendim Kur'an programına bağlı yaşayanlara ahiret saadetini, ebedi cenneti müjdeleyen bir kitap. Lil müminin, yani Kur'an rehberdir, müjdedir ama kime? İman edenlere diyor Cenab-ı Hak. Müminlere rehber olan, müjdeleyici olan bir kitap. İman etmeyenlerin Kur'an'dan nasibi yok. Kur'an'dan ancak müminler istifade ederler. Yani Kur'an'ın muhatabı iman edenlerdir. Kur'an müminlere söz söylüyor. Kur'an müminlere vaatlerde bulunuyor. Ne diyor Cenab-ı Hak? وَعَدَ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ آمَنُوا مِنْكُمْ وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ اِلَى آخِرِ الْآيَةِ.
İman edenler, Allah ile barışık bir hayat yaşayanlar, sadece imanla kalmamış, o imanın gereği üzere de yaşayan müminler. Allah size söz veriyor. Neyi? Yeryüzünde iktidar olacağınızı, muktedir olacağınızı, güçlü olacağınızı, aziz olacağınızı. Yani dünyada müreffeh, mesut, mutlu, güzel bir hayat yaşayacağınızın sözünü, vaadini veren Kur'an azimuşşan. Ama bu sözü müminlere veriyor, iman edenlere veriyor. İşte efendim iman edip salih amel işleyenlere innellezîne âmenû ve amilû sâlihat lehum mağfiretun ve rizkun kerîm vesaire. O kadar ayet var ki iman edip salih amel işleyenlere Cenab-ı Hak mağfiret vaadi var, merhamet vaadi var, rızık var, cennet var. Var da var. Kur'an müjde ama kime? Müminlere. Şimdi o müminleri de biraz daha elimine edecek Mevla tabiri caizse o müminlerden de bir takım hususiyetler, özellikler öne çıkararak her mümin demeyecek. Müminlerden şu kimseleri Kur'an müjdeler. Müminlerden şu kimseleri Kur'an hidayete erdirir. Kimdir onlar? اَلَّذ۪ينَ يُقِيمُونَ الصَّلَاةَ. Kur'an neymiş? Müjde. Kur'an neymiş? Hidayet rehberi. Kime? Müminlere. Hangi müminlere? Namazı ikame eden müminlere diyor Allah. Şimdi Arapların mefhumu muhalifi dedikleri bir şey var. Yani olayı tersinden okumak. Mevla Kur'an namaz kılan müminleri müjdeleyen, onları hidayete erdiren bir kitaptır derken, o zaman namazı çıkarttığın zaman bundan sonra gelenler onlar da düşer. Namaz kılmayanları Kur'an müjdelemiyor. Namazı olmayanlara Kur'an hidayet rehberliği yapmıyor demektir. Kur'an'ın hidayet rehberi olduğu kimseler, Kur'an'ın müjdelediği kimseler kimlermiş? Namazı ikame edenler diyor Cenab-ı Hak. Namazı olana müjde veriyor Kur'an. Namazı olmayana, bırak namazı olmayana, namazı tembel tembel kılana, üşene üşene kılana ya da ciddiye almadan, önemsemeden, efendim kıymet vermeden namazı kılana, e, Kur'an'da Cenab-ı Hak onlar hakkında ne diyor?
Onlar ki اِذَا قَامُوا لِلصَّلَاةِ قَامُوا كُسَالَى, namaza üşene üşene, istemeye istemeye, tembel tembel kalkarlar. يُرَاءُونَ النَّاسِ, insanlara da göstere göstere kılarlar. Kimlerden bahsediyor? Münafıklardan bahsediyor. Yani namazı tembel, üşengeç, göstererek kılanlar bunlar münafıklardır diyecek bir ayette. فَوَيْلٌ لِلْمُصَلِّينَ, hepinizin bildiği namaz kılanlara veil olsun, yazıklar olsun, cehennem olsun. Kimdir onlar? اَلَّذ۪ينَ هُمْ عَنْ صَلَاتِهِمْ سَاهُونَ. Onlar namazlarından gafil olanlar. Yani namazı önemsemiyor. Namaz diye bir derdi yok. Namaza kıymet vermiyor ama arada da kılıyor. Namazı kıldığı halde namazı kılanlara veil olsun diyorsa Cenab-ı Hak, ya namazı zayi edenlere, ya namazı terk edenlere, ya hayatından namazı çıkartanlara, Kur'an namazı ikame edenlere müjdedir diyor Cenab-ı Hak. Her defasında altını çizerek ifade etmeye çalıştığımız, önemine binaen bir daha söyleyeceğimiz, Mevla namaz kılarlar ve yef'alûne salâ, namaz eylemi yaparlar demiyor bak. Namazdan bahseden ayetlerde Cenab-ı Hak hep yukimûne salâ, ikame salâ, namazın ikamesinden bahsediyor Cenab-ı Hak. Yani namazın içini doldurarak namazı kılmaktan bahsediyor Cenab-ı Hak. Efendimiz Aleyhisselam namazın zayiinden bahsediyor. Namazı zayi etmekten. Öylelerinin namazları var ki başlarından yukarıya bir karış yükselmez diyor. Namaz kılmış adam kıldığı namaz sonrasında selam verdi çıktı. O zannediyor ben bir şey yaptım. Halbuki melekler onun namazını alır diyor, paçavra gibi suratına vururlar. Al sen bu namazın başını gözünü kırdın, bunu zayi ettin, Allah da seni zayi etsin. Böyle namaz demiyor Allah. Namazı ikame etmekten bahsediyor. Yani namazı Allah'ın huzurunda olduğunu bilerek, düşünerek, o şuurla dünyevi bütün meşguliyetlerden soyutlanmış bir vaziyette Hazreti Ali gibi dünyanın acıları içerisinde Rabbin huzuruna durduğunda dünya acılarını hissettirmeyecek bir namaz. İmam-ı Azam gibi iki rekatta Kur'an'ı baştan sona kadar okuyacak, Kur'an'ı hatmedecek şekilde namazdan zevk alarak kılınan namaz. Muhammed bin Sirin gibi bana iki rekat namaz mı yoksa cennet mi diye teklif etseler, vallahi ben namazı cennete tercih ederim. Niye? Çünkü cenneti nefsim arzular ama namazda Allah'ın rızası var. Ben Rabbimin rızasını kendi nefsimin hevasına tercih ederim dedirtecek, cennete bile satmayacak olduğu bir namaz. Altı doldurulacak. Allah'ın huzurunda huşu ile, hudu ile, edeple, saygı ile, tadil erkanına riayet ederek Namaza yaklaşmayın. Öyle diyor değil mi Cenab-ı Hak ayet-i kerimede? وَلَا تَقْرَبُوا الصَّلَاةَ, namaza yaklaşmayın. Niye? Hatta يَعْلَمُ مَا تَقُولُونَ وَاَنْتُمْ سُكَارَى. Sarhoşken ne söylediğinizi bilinceye kadar. Bak sarhoş, sarhoşken ne söylediğini bilir mi? Bilmez. Ve bilmediği için de Cenab-ı Hak olur ya anlamı bozacak şekilde kıraat edersin, ne dediğini bilmezsin. Efendim bu vaziyette durma namaza diyor. Kılma namazı diyor Cenab-ı Hak. İçkinin haram kılınmadan önceki süreçte inen ayet. O zaman bu ayetten anlıyoruz ki Mevla namaz kılana diyor ki ne dediğini bilerek kıl. Madem ne dediğini bilmeyecek kadar sarhoşken namaza yaklaşma diyor Cenab-ı Hak. O zaman namaza yaklaşacak olanlara da diyor ki ne dediğinizi bilerek namaz kılın. Bir hocamın hatırasında söylediği gibi yanında ihtiyar bir amca dedi namaz kılıyor. Malum belli bir yaştan sonra kulaklar duymayınca o kendi duyacak olduğu kadar okuduğunu zannediyor ama bilmiyor, bütün cemaat dinliyor onu yani. Secdede beraber secdede yan yana Sübhane Rabbiye la la diyor hacı amca dedi. Öyle bir kulak verdin, ne diyor bu? Sübhane Rabbiye la la, Sübhane Rabbiye la la. Namazdan sonra düşündüm ne demek Sübhane Rabbiye la la. Hele bir de çabuk çabuk söyleyince birçoklarının söylediği bu kapıya çıkıyor yani. Sübhane Rabbiye, o Rabbi tesbih ederim, tenzih ederim ki la la. Yok, öyle bir Allah yok zaten. Olmayan Allah'ı tesbih ediyor, inandığı Allah'a secde ederken. Ne söylediğinizi bilin diyor Allah Kur'an'da. Namaz kılarken, Fatiha okurken ne dedin? İhdina sıratal mustakim dedin ya. Ya Rabbi beni sırat-ı mustakim üzere. Hangi sırat-ı mustakim? Sıratal lezine en'amte aleyhim. Sana bırakmıyor Allah onu. Devamında sana öğretiyor. Kendilerine nimet verdiğin. Kimdir onlar? Peygamber, sıddık, şehit, salih. Onları da Kur'an açıklıyor. Her namazda Fatiha okurken diyorsun ki Ya Rabbi beni sırat-ı mustakim üzere hidayet et. Yani yolum peygamber yolu olsun. Yolum salihlerin yolu, yolum selefin yolu olsun diyorsun. Namazdan çıktıktan sonra yaşasın laiklik terennilerinde bulunuyor. Ne dediğinizi bilin diyor Allah. Ne diyorsunuz? Gayril mağdubi aleyhim, gazaba uğrayan Hristiyanların, Yahudilerin, veladdalin. Onların yoluna bizi sakın ha ya Rabbi. O yolda bizi eyleme. Yahudi Hristiyanların yolundan sana sığındık diye her Fatiha'da diyorsunuz. Sonra Avrupa'nın, Yahudi Hristiyan'ın uydurduğu düzenlerin peşinden koşuyor. Ne dediğinizi bilin diyor Allah namazda. Böyle namaz istemiyor Allah.
Dolayısıyla namazı ikame edenlere Kur'an müjdedir, Kur'an rehberdir. Rabbim namazı ikame eden kullarından eylesin. Ve yu'tûne zekat. İkinci mesele. Hangi iman edenlere Kur'an müjdeymiş? Namaz kılan müminlere, sonra zekat veren müminlere diyor Cenab-ı Hak. Yani Kur'an müminleri en doğru, en güzel, mustakim yola ulaştırır ve onları müjdeler. Hangi müminleri ama? Hayatında namaz olan, hayatında zekat olan müminler. Bak birinde namaz diyor Cenab-ı Hak, diğerinde zekat. Zaten namaz, zekat ikiz kardeş gibi Kur'an'da Cenab-ı Hak hep beraber zikretmiş onları. Efendimiz de buyurmuş ki Allah Azze ve Celle bazı şeyleri beraber zikretmiş Kur'an'da. Mesela Allah'a itaatten bahseden ayetin devamında anne babaya itaatten bahsediyor Allah. Allah'a itaat, ana babaya itaat. Başka ayette Allah'a itaat, peygambere itaat. Ayırmıyor bak Mevla ikisini birbirinden. Bu ikisini birbirinden ayıranı da Allah merhametinden mahrum eder diyor hadis-i şeriflerde. Namazla zekatın arasını da Allah ayırmamış diyor. Bunu ayıranı, yani namazı var adamın da zekatı yok. O namazı Allah kabul etmez. Ya da zekatı var adamın da namazı yok. Onun da zekatını kabul et. Allah ikisini beraber zikretmiş. Bu ikisi de olacak. Biri var, biri yok. O yok olan var olanı da götürür. Dolayısıyla namaz kılacak, yani bedeniyle Allah'a secde edecek, zekat verecek, yani malıyla Allah'a kulluk edecek. Malıyla, canıyla Allah'a kul olmayı ispat edenlere Kur'an müjdedir, rehberdir. Çünkü mal da Allah'ın, beden de Allah'ın. Namaz ve zekatı niye Cenab-ı Hak özellikle zikrediyor? Çünkü kulluğun esasında ne var? Bana ait diye zannettiğin, benim diye bildiğin bedenin de Allah'ındır, malın mülkün de Allah'ındır. Allah diyor ki kulum, sana verdiğim bedeninle bana secde edecek, sana verdiğim malınla da benim istediğim yere tasarrufta bulunacaksın. Çünkü kul olduğunu unutmayacaksın. Seni yaratan, sana bu bedeni veren, bu bedeni böyle kullanmanı emrediyor. Sana bu serveti veren, o servetten böyle harcama yapmanı emrediyor. Yani gerçek sahibini hatırlatıyor Allah sana namazla, zekatla. E namaz, zekat hayatında olmayınca o zaman ne oluyor?
Beden benim zannediyorsun, hayat benim zannediyorsun, mal benim diyorsun, bu servet benim, bu zenginlik benim. İşte o benim egosu, enesi Allah muhafaza ayağını kaydırıyor. Yani namaz kılmamak, zekat vermemek öyle alelade basit bir suç, basit bir günah. Öyle efendim Allah dedi ama ben ya öyle değil. Adamın imanına mal olur, ayağını kaydırır. Çünkü secdesizlik, Allah'a karşı secde etmemek, namaz emrine karşı durmak kibir alametidir. Allah da şeytanı kibrinden dolayı huzurundan kovmuştur. Kalbinde zerre kadar kibri olan cennete giremez diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani Allah emredecek, Kur'an'da defaatle altını çizerek namaz diyecek, zekat diyecek. E buna muhatap olan, inandığını söyleyen ne namaz ne zekat. Dolayısıyla Kur'an kime müjde, kime rehber? Namazı olana, zekatı olana. Cenab-ı Hak ayet-i kerimelerde zekatla alakalı çok şeyler söylüyor değil mi? وَفِي اَمْوَالِهِمْ حَقٌّ لِلسَّائِلِ وَالْمَحْرُومِ. Malı sana veren Allah. Yani zekatı zengine emrediyor Allah. Seni zengin yapan da benim diyor Allah. Sana o serveti, o zenginliği veren ben. Sana diyorum ki sana verdiğim bu servetin içinde fakirin, fukaranın hakkı var. وَفِي اَمْوَالِهِمْ حَقٌّ. Onların malında, o zenginlerin malında hak sahibidirler diyor Allah. Sana o serveti veren diyor ki verdiğin bu parada, bu zenginlikte şunların hakkı var. O hakları vermeyen hem hak ihlali yapmış oluyor, hem Allah'ın takdirine, kaderine, emrine, taksimine baş kaldırmış oluyor. Allah sana diyor ki sana kırk verdim kulum, biri şunun hakkıdır. Kimin hakkını yiyorsun zekat vermemekle? Hem fakirin hakkını yiyorsun, hem Allah'ın taksimine, emrine muhalefet ediyorsun. Böyle olunca da ayette Mevla ne diyor? O mallarını, altınlarını, gümüşlerini yığıp yığıp da onların zekatını vermeyenler var ya Habibim diyor, onları yarın ateşte o altınlar, o servetler kızdırılıp da suratlarına, sırtlarına, vücutlarına dövme gibi vurulduğunda onları müjdele. Onları ahirette bekleyen bu ceza, bu akıbetle müjdele. Azabın müjdesi olur mu? Zekatı vermeyenleri Allah azapla müjdeliyor. Konuşacak çok mevzu var ama Kur'an müjdedir. Kur'an hidayet rehberidir. Kime? İman edenlere. Hangi iman edenlere? Namazı kılıp zekatı verenlere. Virgül diyelim, ayet daha bitmedi. İnşallah yarın devam etmek duasıyla Rabbim Kur'an'ın rehber ve müjde olduğu kullardan eylesin. El Fatiha.